Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de güzel petler kazanmaya çalışacağız. Sizinle takas yoluyla. Şimdi tabii ki de Sadık Dost Adası'na geldik. Burada, burada arkadaşlar şimdi, şimdi bakalım. Mesela bir kişiyle takas yapmayı deniyoruz. Diyelim ki ev hayvanlarını bana gösterebilir misin? Akkor kaplan, akkor kaplan. Tekrar diyorum. Hmm, neyse. Devam edeceğim. Ayza Manifest Lydia altı. Ha, bunda Akkor kaplan var. Bununla deneyeceğim. Herkes neden şu Akkor kaplan adını Doritos'unu koyuyor ya? Akkor kaplan kar Cerberus. Bir arkadaşımız geldi. Bu arada arkadaşlar P K X'de kanalına yeni başladım. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Bir bu Mira ile takas yapmayı deneyelim. Hı hı. Bunun tacı. Aa, bir takipçimle karşılaştık galiba da kanalda yeni başladım. Bu beni çok mutlu etti gerçekten. Kızıl panda. İki <laughs> tane kızıl pandası olan. Takas yapalım mı? Ben sana birinci seviye vereyim. Sen de beşinci seviye ver. Bir de şey diyelim. Bahar. İki ayaklı ba- ay, iki ayaklı bahar tavşanı. Şimdi var mıyım şu anda? Bir saniye. Dinozor bende de var. Aa, iki ayaklı bahar tavşanı var şimdi. İki ayaklı bahar tavşanı karşılığında. İtfaiyeci köpek. Olur mu acaba?
Ünlü. Oha, o kadar, onun karşılığında da olmaz ki zaten. Abart istiyorsan. Aa, ekmek kedi dedi, bir saniye. Ya da yok ya. Ben itfaiye... Ay yanlış şey. İtfaiyeci köpek. Ya abi artık yani herkes de var bu siyah tek boynuzlu at. Olmaz, hayır. Bahar tavşanı. Çok şükür. İtfaiye köpek lütfen. Hayır diyor bize. Şimdi bu istek atan kişiyle devam ediyoruz. Bakalım ne diyecek. Hangi saat dostu istiyorsun? Şey. Huysuz ayıcık. Akkor kaplan, böyle değerli hayvanlar işte. Veya neşeli ayıcık. Köpek kiti. Doğa ayıcık. Tilki kiti. Oha, çok tatlı. Çok tatlı. Bade altın goril karşılığında verir mi? Yaygın olan. Yaygın tavuk. Tamam, anladığım kadarıyla bu. Oha, dört tane varmış. Hı hı. Ama tavuk karşılığında ne verebilirim ki? Gotik kedi alır mı? Şöyle diyelim, yaygın tavuk. Tamam mı? Ben o sırada sonra karar, karar değiştirenler. Lütfen.
Öf, ama gotik kedi mi vermek istemiyorum ki ona karşı. Tamam tamam. Ama gerçi şimdi de binek isteyecek. Aynen. Göster. Sahiptir o sırada. Takası süresi doldu. Türk sevdalı. Siyah tek boynuzlu at arayan biri var.
Bir saniye.
Ya siyah tek boynuzlu at diye insanlar istek atınca kabul etmiyor. Aha.
Bozacağım.
Tamam. Ne oluyor? Çok şükür kabul etti. He, oldu. Çok şey değişti zaten. Kesin binek yapmaya çalışıyor bu arada, onu anladık. Ne değişecek ki? Bakayım. Doğru bilmişim, binek yapacakmış gerçekten. Kim ağlıyor lan? Ağlıyor. Aha, iki tane var, bir tane daha ihtiyacım var. Hoş sayacak, hoş sayacak. Ha? Dur bir saniye, sakin ol. Gün ışığı ayıcığı bende yok ama Watchable ayıcığı. Lütfen huysuz ayıcık.
Video oyunu. Kay. Hırsız mı? Beni hırsızlıyor arkadaşlar. Benim bir ne günahım varsa. Hala hiç kimseyle doğru düzgün bir takas yapamadık. Var şununla o uçtu gitti. Nisa yeter yeter. Bir takas yapalım artık. Birleştirmiş.
<laughs> Ver sana.
Teşekkürler diyor. Rica ederim. Bana bir hediyesi varmış. Hediye almayı çok seviyorum. Bir dakika bekle. Buz kış köpeği mi? Bunu versem kabul edeceksin. Oha. Ver. Gerçekten verdiğine inanıyorum. Şimdi böyle hani ders pet karşılığında düzgün bir şey veremiyorsun hiç kimseye. Gerçekten hala böyle P K X'de iyi insanlar varmış. Sizce nasıl bir takas oldu arkadaşlar? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.